Cep kanalından selamlar. Bugünkü videomda sizlere çaktığımız çıtalarımızı delme işlemini göstereceğim. Hızlı bir şekilde, pratik ve basit. Ön çıtamızı bu şekilde bıraktıktan sonra özellikle şu kafa kısımları birbirine bakacak şekilde diziyoruz. Çıtalarımızı bacaklarımızın arasında kıstırarak hepsini aynı yere getirdik. Şimdi bizim elimiz alıştığı için hepsini aynı şekilde vuracağız. Üçlü yapacağız. Özellikle yaparken şurayı, çıtanın baş kısmını 3 parmak olacak şekilde hizalayarak ilk delikleri açacağız. İkinci delikler şu kavisin olduğu, ikinci delikleri de şu kavislerin olduğu yere doğru açacağız. Üçüncü deliği de zaten şuradan 3 parmak alt baştan 3 parmak yukarıya tahmini. Yani bunu çizerek de yapabilirsiniz. Tabii ki çizme bize iş külfeti olduğu için bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu tarafa tel takacağım için çift delik, arka tarafa ise tek delik açacağım. Evet, pratik bir şekilde yaptık. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Tekrar dizimize kıstırıyoruz. Buralara da tekrar 3 parmak buradan 1, 2, 3 delik olacak şekilde açıyoruz. 1-1,5 dakika gibi bir sürede, benim tabii ki bir elimde telefon vardı. 1-1,5 dakika gibi bir sürede 6 çıtayı bir seferde yapıp çıkarabiliyorsunuz. Kanalıma destek için abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın.